Teknolojinin merkezi olarak bilinen Japonya son dönemlerde pek de iyi olaylarla anılmıyor. En son Japonya Başbakanı Shinzo Abe 2022 yılının Temmuz ayında kendi partisinin seçim kampanyası için gittiği Nara'da yaptığı konuşma sırasında silahlı suikaste uğramıştı. Suikast sonrası göğsünden vurulan Abe ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılmış ve tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. Suikasti gerçekleştiren 42 yaşındaki Yamagami Tetsuya ise tutuklanmıştı. Şimdi buna çok benzer bir olay bugünlerde yaşandı. Seçim faaliyetleri için ülkenin güneydoğusundaki Wakayama eyaletine giden Japonya Başbakanı Kişida Fumio, bölgede bulunan iktidar partisinin adayıyla beraber bazı temaslarda bulunuyordu. Saat 11.30 gibi bir araya gelen ikili kampanya sürecini görüştüler. Japonya Başbakanı Kishida'nın konuşma yapmasından hemen önce bulunduğu noktadan bir patlama sesi geldi. Başbakan kürsünün yakınlarındayken bir kişi o tarafa doğru bir cisim fırlatmıştı. Metal boru şeklindeki cisim fırlatılınca ortamda çıkan kargaşayla Kişida alandan tahliye edildi. Bomba ise yaklaşık 50 saniye sonra patladı. Kişida herhangi bir yara almadan suikasti atlatırken olayla ilgili bir kişi de gözaltına alındı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gündeme dair son dakika gelişmelerini paylaştığımız kanalımıza abone olup bildirimleri açarak siz de anlık olarak haberlere ulaşabilirsiniz.